Feyza balayında evlendi. O yüzden bu Kazmator ve Sikilatçı kardeşim Eti Puf'la beraber çalışıyoruz bugün. Çok mutluyum. <laughs> Evet. Şimdi kulaktaki bu kir neden oluyor? Ya da bu nedir? Hastamız bu soruyu ısrarla soruyor. Diyor ki 1-2 saat içinde oluyor bu. Hayır, aslında bu yavaş yavaş birikiyor. Siz duşa girdikten sonra ıslanıyor, ıslanınca bir anda şişiyor. Şişince kulağı kapatıyor. İnanılmaz derecede, görüyor musunuz? Ya bu bir epitel döküntüsü de var çok fazla. Hiç hareket etmeyin, tamam mı? Küretle temizleyeceğim orayı. Ama bunu azaltırız. Tamamen temizleyelim önce. Baksanıza, çok ilginç bir yapı var. Bunu çünkü sizin temizlemeniz de imkansız. Yani bu sadece kulağın yapmış olduğu salgıyla değil, sizin dış kulak yolundaki epitel de, yani dış kulak yolu cildiniz de çok sağlıklı değil. O da etkiliyor. Halkımız çok seviyor bu videoları.